Hakka yürüyen Profesör Doktor Haydar Baş'a getirmek istiyorum. Onu da anmak istiyorum.
Allah rahmet eylesin. Çok sevdiğim, saydığım bir insandı ve fevkalade mütevazı bir insandı.
Evet, evet.
Bana deseydi hocam ben bekliyorum, kendisine gider ziyaret ederdim. Ama öyle yapmadı. Hocam ben sizi ziyarete gelmek istiyorum dedi.
Evet.
Büyük bir nezaketle.
Çok, çok öyleydi.
Ben de şeref duyacağımı söyledim ve geldiğinde de bana bir tablo getirmişti. 12 imamların kendisini dizayn eden özel bir tabloyu kendisi yapmış ve benim şimdi salonumda o tablo salonun en güzel tablosudur.
Evet.
Yani bir de böyle bir nezaketi, zarafeti olan bir insan.
Araya küçücük bir saplama yapmak isterim. Lütfen unutmayınız.
Estağfurullah.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın bıraktığı yerden hukukçu kimliğiyle oğlu Hüseyin Baş devam ediyor. Çok da önemli çıkışları var. Çok önemli görüşleri var. Genç ama son derece etkili bir siyasetçi şu anda.
Ben çok memnun oldum.
Evet.
Niye memnun oldum? Biraz önce bahsettiğim olay, Türkiye'de yani kalifiye insan, kaliteli insan siyasete girmiyor.
Evet.
Mesela pekala Hüseyin Bey de ya yani ben niye gireyim bu deryanın içine diyebilirdi.
Diyebilirdi tabii.
Çünkü tas kayıp görünüyor.
Evet.
Öyle yapmadı. Sorumluluğu yüklendi ve ben bu şeyi devam ettireceğim dedi. Bu fikir akımını devam ettireceğim.
Evet.
Onun için Hüseyin Bey'i yani kutluyorum.
Evet.
Başarılar diliyorum kendisine.
Hiç
O babanın oğlu olduğunu da göstermiş oldu.
evet, o tablodan bahsettiniz. Odanızda, salonunuzda durduğunu.
Ve yani büyük bir fikir adamıydı ama biz de hiçbir zaman ön plana çıkartılmadı.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü köşeler tutulmuş durumda ve o köşelerin kaynağında da menfaat yatıyor.
Maalesef.
Haydar Baş'ın böyle bir düşüncesi yoktu. Yani ışığı getirmeye çalışıyordu. Aydınlığı getirmeye çalışıyordu. Yoksulluğu ortadan kaldırmaya çalışan, yani çok bana göre soylu düşüncelere sahip olan bir insandı. Onun için gani gani rahmet olsun diyorum. Ve Türkiye'ye bir takım katkılarda bulunabilirdi düşünce hayatına, siyasal yaşamına, yönetim biçimlerine ve sorunların çözümüne ilişkin getirmiş olduğu tedbirleri pekala Türkiye'de Yani en azından bir akademide bir ders olarak okutabilirdi. Hala bugün de o imkan mevcuttur. Yani bıraktığı eserler ilham kaynağı olabilecek bir üniversitede üniversiteyi besleyecek düzeyde görüşlerdir. Ha, benimsemeyebilirsiniz bazılarını. Mutabık olmayabilirsiniz. Ama yeni ufuklar açıyordu. Haydar Baş'ın bana göre en önemli yanı ve özelliği oydu. Yani hiç kimsenin düşünmediği, ya böyle şey de olur mu diyebileceği şeye, o şey neyse ona çözümler üretip rasyonel bir hale sokuyordu ve inanılabilir hale getiriyordu. Bizde noksan olan nedir? Şu anda düşünce kıtlığıdır.
Maalesef. Maalesef.
Düşünce kıtlığıdır. Şimdi dikkat buyurun, her televizyonda her konuşan artık yani izlenecek bir şey kalmadı. Çünkü herkes birbirinin aynısını tekrar ediyor.
Sormayın.
Evet ve yani kamuyu meşgul ediyorlar boşu boşuna.